Herkese merhaba. Bugün banka B T müfettişleri için olmazsa olmaz bir konuya, kurumsal mimari denetimine derinlemesine dalıyoruz. Bu, kurumun teknolojik sağlığını korumanın, adeta bir check-up yapmanın anahtarı. Eğer bu alanda yetkinleşmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi hemen başlayalım. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce o meşhur spagetti mimari denen karmaşanın ne gibi tehlikeler doğurduğuna bakacağız. Sonra kurumsal mimarinin bu karmaşayı nasıl bir röntgen gibi aydınlattığını göreceğiz. Ardından sahaya indiğinizde işinize yarayacak pratik bir kontrol listesi vereceğiz ve son olarak en can alıcı nokta, bulduğunuz o teknik eksikliğin bankanın sermayesini nasıl erittiğini adım adım ortaya koyacağız. Ve ilk bölümle başlıyoruz. Kurumsal mimari disiplinine neden bu kadar çok ihtiyacımız var? İşte cevabı, spagetti mimarinin yarattığı tehlikeler. İşte bir denetime başlarken belki de kendinize sormanız gereken ilk ve en kritik soru bu. Çünkü bu sorunun cevabı aslında bankanın teknoloji risklerinin de bir özeti gibi. Bir yanda düzenli bir plan, diğer yanda ise içinden çıkılmaz bir karmaşa. Peki tam olarak nedir bu spagetti mimari? Şöyle düşünün. Uzun vadeli bir planlama yok, standartlar belirlenmemiş, her yeni proje o an popüler olan teknolojiyle hayata geçirilmiş. Zamanla bu sistemler birikmiş, birbirine dolanmış ve artık yönetilemez hale gelmiş. Tıpkı bir tabak spagetti gibi hangi ucun nereye gittiğini anlamak imkansız. Ee, bu karmaşanın bedeli ne oluyor? Bir kere maliyetler tavan yapıyor. Her farklı teknoloji için ayrı uzman, ayrı lisans, ayrı bakım. Sonra sistemler birbiriyle konuşmadığı için basit bir müşterinin tekil görünümünü, yani bir müşterinin tüm ürünlerini tek bir ekranda görmeyi bile başaramıyorsunuz. Güvenlik tarafı ise tam bir kabus. Hangi sisteme hangi yamayı geçeceksiniz, saldırı yüzeyi inanılmaz genişliyor. Ve belki de bir denetçi için en kötüsü, bir sorun olduğunda denetim izlerini takip etmek, farklı sistemlerdeki tutarsız loglar yüzünden neredeyse imkansızlaşıyor. Peki, bu spagetti yumağını nasıl çözeceğiz? İşte bu noktada kurumsal mimari devreye giriyor. O, karmaşayı aydınlatan stratejik bir disiplin. Bu benzetme aslında her şeyi anlatıyor. Kurumsal mimari elinizdeki röntgen filmi gibidir. Bankanın teknolojik yapısını, sistemlerinin birbiriyle nasıl konuştuğunu, nerede bir kırık, nerede bir sorun olduğunu size net bir şekilde gösterir. Düşünsenize, elinizde böyle bir röntgen filmi olmadan nasıl doğru teşhisi koyabilirsiniz ki? Yalnız şunu netleştirelim. Kurumsal mimari dediğimiz şey sadece oturup teknik şemalar çizmek değil. Hayır. Bu, bankanın iş hedefleriyle teknoloji yatırımlarını aynı hizaya getirme sanatıdır. Yani stratejiyle uygulama arasında sağlam bir köprü kurmaktır.
Kurumsal mimariyi genellikle dört ana katmanda inceleriz. En üstte iş mimarisi var. Yani bankanın stratejisi, süreçleri. Onun altında veri mimarisi. Yani en değerli varlığımız olan verinin nasıl aktığı, nerede durduğu. Sonra uygulama mimarisi, kullandığımız tüm yazılımlar. Ve en temelde de teknoloji mimarisi, yani tüm bunları çalıştıran sunucular, ağlar, altyapı. Bir denetçi olarak bu katmanların her birinde farklı riskler aramalısınız. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim pratiğe. Sahaya indiğinizde bir denetçi olarak elinizde ne olmalı, nelere bakmalısınız? Neyse ki bu işi sıfırdan icat etmemize gerek yok. COBIT ve TOGAF gibi dünyaca kabul görmüş çerçeveler bize harika birer kontrol listesi sunuyor. Zaten bizim yerel düzenlemelerimiz, örneğin B D D K mevzuatı da büyük ölçüde bu küresel standartları temel alıyor. Yani aynı dili konuşuyoruz. Bakın, bu COBIT'ten alınmış çok pratik bir tablo. Size ne soracağınızı ve ne görmeniz gerektiğini söylüyor. Mesela onaylı teknoloji standartlarınız var mı diye sorduğunuzda size laf değil, teknoloji standartları kataloğu adlı dokümanı göstermeleri lazım. Ya da mimari ekibiniz projelere yön veriyor mu sorusunun cevabı Mimari İnceleme Kurulu'nun yani A R B'nin toplantı tutanaklarında gizlidir. O tutanaklar altın değerindedir. Gelin şimdi bu kontrollerin pratikte ne anlama geldiğini gerçekçi bir vaka üzerinden görelim. Karşınızda denetçilerin adeta kabusu olan bir durum, Gölge B T yani Shadow I T. Senaryomuz çok tanıdık. Pazarlama birimi işlerini hızlandırmak için B T'ye hiç sormadan internetten bir kampanya yönetim aracı kullanmaya başlıyor. Kredi kartıyla ödeyip faturasını da danışmanlık ücreti diye gider gösteriyorlar. Ve en tehlikelisi, binlerce müşterinin e-posta listesini bu denetlenmeyen, muhtemelen yurt dışında olan sunuculara yüklüyorlar. Bu sadece büyük bir veri sızıntısı riski değil, aynı zamanda B D D K mevzuatının da düpedüz ihlali demek. Peki böyle bir durumu tespit ettiniz, raporunuza nasıl yazacaksınız? İşte böyle. Net, hangi yönetmeliğe aykırı olduğunu belirten ve en önemlisi yarattığı riski açıkça ortaya koyan bir ifadeyle. Bu bulgu, yönetimin görmezden gelemeyecek kadar güçlü olmalı. Bir diğer çok yaygın ve kritik senaryoysa bankanın adeta kalbinde yatan ama artık kimsenin destek vermediği o eski legacy sistemler. Düşünün ki bankanın bütün para transferlerini, hazine işlemlerini yapan sistem, üreticisinin yıllar önce desteği kestiği bir işletim sisteminde çalışıyor. Yani yeni çıkan bir güvenlik açığına karşı tamamen savunmasız. Bu basit bir bulgu değildir. Bu iş sürekliliğini tehdit eden, önemli kontrol eksikliği olarak sınıflandırılması gereken adeta saatli bir bombadır. Ve şimdi geldik en vurucu bölüme. Bulduğunuz o teknik eksikliklerin bankanın bilançosunu, sermayesini nasıl doğrudan etkilediğini göreceğiz. İşte burası sizi bir denetçiden stratejik bir danışmana dönüştürecek olan bilgi.
Aslında bağlantı çok basit. Kötü bir mimari neye yol açar? Daha fazla hataya, daha fazla sistem kesintisine, daha fazla siber olaya. İşte bankacılık dilinde tüm bunların ortak bir adı var. Operasyonel kayıplar. Ve işte kilit nokta burada. Basel üç gibi uluslararası bankacılık düzenlemeleri der ki, bir bankanın operasyonel kayıpları ne kadar çoksa bu riskleri karşılamak için o kadar fazla operasyonel risk sermayesi ayırmak zorundadır. Formül bu kadar net. Ayırmanız gereken sermaye, bankanın büyüklüğüyle ilgili bir katsayı olan B I C ile bankanın geçmiş kayıplarından etkilenen I L M'in, yani iç kayıp çarpanının çarpımına eşit. İşte bizim odaklanmamız gereken yer tam da bu I L M çarpanı. Sizin bulgularınız bu çarpanı doğrudan etkiliyor. Gelin bu etki zincirini beraber takip edelim. Sizin tespit ettiğiniz kötü mimari giri daha fazla sistem çökmesi gibi operasyonel kayıplara neden oluyor. Bu kayıplar bankanın geçmiş kayıp veri tabanını şişiriyor. Şişen bu veri tabanı formüldeki I L M çarpanını yukarı çekiyor ve artan I L M çarpanı da bankanın kasasında atıl bir şekilde kar getirmeyen daha fazla sermaye tutması anlamına geliyor. Yani kısacası sizin raporunuza yazdığınız o standart dışı sunucu kullanımı bulgusu sadece bir I T problemi değil. O bulgu, bankanın karlılığını düşüren, sermayesini bağlayan ve verimliliğini azaltan somut bir finansal yüktür. Raporunuzda bu bağlantıyı kurduğunuz anda bulgunuzun ağırlığı ve etkisi on kat artar. Bu açıklamayı işte bu soruyla bitirmek istiyorum. Kurumsal mimari denetimi size sadece bir kontrol listesini doldurma görevi vermez, size bankanın sermayesini koruyan stratejik bir danışman olma fırsatı sunar. Seçim sizin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.